Merhaba, iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında üretilen Hyundai Elantra. Hyundai'nin Passat'ı Elantra'yı inceleyeceğiz. Yakışıklı görünümü, panjuru, farları, Audi'ye benzeyen tasarımıyla Hyundai Elantra bir altı benzin L P G'li, yüz yirmi yedi beygir. L P G'yi ben taktırdım. Aldığımda yoktu. Ben bu aracı bir yıl önce aldım. Ee, yirmi beş yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte aldım. on üç bin kilometre kullandım. Şu an seksen iki bin beş yüz kilometreye yaklaştı. yetmiş bin kilometredeyken almıştım. Herhangi bir kazası boyası değişeni yok. Kazası boyası değişensiz Balıkesir'den almıştım yetmiş bin kilometrede. Şu an Ankara'dayız. Araç oldukça kullanışlı. Tam bir aile aracı. Performansıyla, yani öyle uçar kaçar bir araba olmasa da yüz yirmi yedi beygir, benzin L P G'li, az yakar, masrafı az, ee, masrafsız, sorunsuz bir motoru var. İçi oldukça kullanışlı aracın. Lastikler bu şekilde. Bunlar tek paket olarak geliyor. Style paket, benzinlilerinde, manuellerinde, araç manuel. Manuellerinde tek paket olarak geliyor. Farklı bir paket seçeneği yok. Style paket olarak geliyor. Aracın bagajı oldukça geniş. Kullanışlı bir bagajı var. Arka koltukları bu şekilde, diz mesafesi, baş mesafesi oldukça geniş. Aracı aldığımda altında halı paspasları vardı. Üzerine üç D paspas almışlar. O şekilde de kaldı. Daha sonrasında ben üzerine kağıt paspas da koydum. İç tasarımı bu şekilde aracın. Koltuklar bej renk. altı ileri manuel vitesi var. Bluetooth'lu, e, radyo çalar, C D çalarlı bir teybi var. Daha sonrasında buna fabrikada, e, fabrika çıkışı bazılarında opsiyonel olarak double ekran eklenmiş. Ancak bizim aracımızda öyle bir şey yok. Eklenmemiş. Kolçağı çok kullanışlı. Gayet güzel bir kolçağı var. İçi de oldukça geniş, kullanışlı. Şurada bir gözü var aracın. Bu gözü de ben genelde telefonumu, anahtarımı falan koyuyorum. O da oldukça gü-, güzel. Şurada bardaklıkları var. Uzun yolda çok işe yarıyor. Bardaklıklar.
Şurada teybin U S B girişi var. on iki volt girişi. A U X bağlantısı var. A U X'a da isterseniz bağlanabiliyorsunuz kabloyla. Burada çakmaklığı var. Çakmaklık aldığımda yoktu. Çok garip bir şekilde. Arabanın fabrika çıkışlı çoğu Elantra'da şu çakmaklık yok. Daha sonrasında ben bunu hepsi buradan aldım. Ama, e, sigortayı attırdı. Kullanamıyoruz. Sadece öyle görsel olarak duruyor. Yani iki üç kere kullandım, sigortayı attırdı. Sonra tekrar sigortayı değiştirdim. Bir kez daha sigortayı attırdı. Belki benim aldığım çakmaklıkla ürünle alakalı bir şeydir. O şekilde kaldı. Araçta B R C marka L P G fren taktırdım. May Mühendislik. Ankara'da May Mühendislik'le takıldı. Candan Mühendislik'le, e, ortak çalışıyorlar. Gayet güzel bir marka. E, gizli tesisat yapıldı. Far, yükseklik, alçaklık ayarı var burada. Daha sonrasında burada da, e, gösterge ışığını azaltıp arttırabiliyorsunuz. Klima menfezleri. Araçta teybi kontrol edebileceğiniz, e, sesi açıp kapatan ve müzik değiştiren sistem var. Sessize de alabiliyorsunuz. Mute tuşu var. Telefon cevaplayabiliyorsunuz. Bluetooth'ta bağlantıdayken telefonu buradan cevaplayıp buradan da kapatabiliyorsunuz. Göstergeler bu şekilde. Ortada bir bilgi bölümü var. Şuradan, e, trip tuşundan değiştirebiliyorsunuz. Buradan resetleyebiliyorsunuz. Ortalama yakıt, anlık işte kaç kilometre gideceğini gösteriyor. Şurada klima ayarlarını yapabileceğiniz bir bölüm var. Yani araçta elektronik öyle çok fazla bir şey yok ama oldukça kullanışlı. Virajlara girişleri güzel. Frenler araçta gayet iyi. Frenleri ne kadar basarsanız o kadar tutuyor. Ee, yani fiyat performans arabası bu arabalar. Genelde bakımı uygun, yakıtı az diye alınıyor. Benim bu altıncı Hyundai'm. Daha önce bir adet yumurta kasa Accent, doksan sekiz model Accent'im vardı. Onu sattım, sonra Era aldım. Dizel Era, L P G'li Era, iki bin on üç model Blue ve beşinci arabam bu. Bu da Hyundai'nin Elantra modeli. Ee, iki bin on yedi model.
Blue'ya Elantra Era'ya göre gayet güzel bir araba. Yol tutuşu Era ile zaten kıyaslanamaz. Era da güzel araba ama yani bir <laughs> Elantra ile kıyaslanamaz. Blue'dan da e, kat kat daha iyi olan bir araba. Yani Blue'ya göre çok daha tasarım olarak yakışıklı bir araba. Blue'dan gayet daha gösterişli duruyor. Yakıt olarak da yani gayet iyi. Ben bin liralık biraz L P G deposu büyük benim. elli litre L P G alıyor. elli litre L P G ile Ankara'dan Antalya'ya beş yüz elli beş yüz altmış kilometre çok rahat gidiyor. Yani ortalama, hatta orada bir yüz yüz elli kilometre daha geziyorum uzun yolda. Benim tespitlerime göre yazın klima yarı açık, Afyon'dan sonra klima açık şekilde yedi yedi buçuk yakıyor. Zorlarsanız sekiz yakıyor. Onun dışında şehir içinde de e, L P G'de on litreye kadar, yani L P şehir içinde biraz fazla yakıyor. Şehir içinde dokuz litre, on litre. Ben genelde üç bin deviri geçmiyorum. Sakin kullanıyorum. Arabanın biraz viraj geçişleri güzel. Virajlara yüzde yüz onla yüz yirmi ile rahat rahat girebiliyorsunuz. yüz kırklara girenler varmış ama yani çok sert virajlara yüz kırkla girince arkayı hafiften bir atıyor. Çok tavsiye etmem yüz kırkla girmenizi. Ee, yüz, yüz on, yüz yirmi rahat rahat virajlara girilir. yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yani yüz yetmiş, yani şöyle arabada yüz yirmi ile araba nasıl gidiyorsa yüz seksende de öyle gidiyor. Herhangi bir fark, öyle titreme, e, farklı bir şey yok arabada. Gayet güzel bir gidiş var. Alınabilir bir araba. Otomatiğini bulabilirseniz otomatiği çok daha güzel olur. Ben temizliğe manuelini aldım. E, otomatikleri biraz daha kilometresi yüksekti benim aldığım fiyat bandında. sekiz yüz beş bin liraya almıştım bir yıl önce. O dönemde sekiz yüz beş bin liraya ben yetmiş binde olarak aldım bu arabayı. yüz otuz binde, yüz kırk binde olanların otomatiklerini veriyorlardı. O fiyat bandına sekiz yüz yirmi sekiz yüz otuza. Bu daha makul geldi bana, mantıklı geldi. Zaten ben manuel vites değiştirmeyi seviyorum. Onun için çok da yadırgamadım. Ama bundan sonraki aracımız inşallah otomatik olacak. Tavsiye ederim. on üç bin kilometre kullandım. Gayet güzel bir araba. Alınabilir. Herkese iyi günler.